Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, sizlere yeniler sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Türkiye'nin sevimli oyuncusu Ayça Ayşin Turan'ın e, T B T görüntüleri geldi arkadaşlar. Ben de bu görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.